Merhaba, ben Osmangazi ilçesi Ovaakça Santral Mahallesi'nde ikamet etmekteyim. Mahallemizle ilgili yıllardır yaşadığımız ve bir türlü çözülememiş ciddi bir sorunu sizinle paylaşmak istiyor, mahalle sakinleri olarak yetkililerin dikkatine sunuyor, verecekleri yanıtı bekliyoruz. Ekte ilettiğim görseller mahallemizin girişine aittir. Mahallemizin girişi çok dar ve tek şeritli. Cadde olmasına rağmen sokak demeye bin şahit ister. Burada defalarca kazalar yaşandı ve birçok kez de kaza tehlikesi atlatıldı. Mahallemize girmek isteyen araçlar girerken çok zorlanıyor. Özellikle kamyon, tır, ambulans, itfaiye ve minibüslerin girmesi sırasında ciddi sorunlar yaşanıyor. Öyle ki böyle bu tür araçlar mahallemize girmek isterken karşıdan ve arkadan gelen araçlar trafik oluşturuyor ve bu durum zaman zaman tatsız tartışmalara da yol açabiliyor. Mahallenin tek girişi ve tek çıkışı burası olduğundan sabah saatlerinde okula, işe giden yayalar ile birlikte burada trafik de tehlikeli bir şekilde akmaya devam ediyor. Ovaakça Santral Mahallesi halkı olarak yıllardır çektiğimiz bu eziyetin artık son bulmasını istiyoruz. Bu konuda Büyükşehir Belediyesi'ne taleplerimizi ilettik. Belediye yetkililerimizden konu ile ilgili ivedilikle destek bekliyoruz. Sesimiz olursanız çok seviniriz. Sağlıklı günler dilerim. Enes Babekoğlu. Çocuk hastalıkları uzmanı ihtiyacımız var. Osmangazi Demirtaş bölgemizde hizmet vermeye çalışan ve birçok branş eksikliği olan DOSAB Çekirge Devlet Hastanesi Semt Polikliniğinde özellikle çocuk hastalıkları doktoru sıkıntısı yaşıyoruz. Demirtaş bölgemizde ve çevre mahalleler ile birlikte ikamet eden yaklaşık 40 bin civarında çocuk var. Bildiğiniz gibi mevsimsel hastalıklar ve özellikle grip salgını var, özellikle okul çağındaki çocuklar durumdan aşırı etkileniyor. Çocuklarımıza enjeksiyon yaptırmak için bırakın doktor bulmayı, sağlıkçı bulmakta bile zorlanıyoruz. İl Sağlık Müdürlüğü tarafından tek bir hastanenin polikliniği olarak hizmet vermesinden ziyade tüm devlet hastaneleri tarafından desteklenmesini, bunun için de DOSAB polikliniği için yeni bir düzenleme yapılarak daha verimli hale getirilmesini talep ediyoruz. Demirtaş Sakarya Mahallesi Muhtarı, Mümin Dündar.